Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen dersimizde WordPress tema paneli yapımına başlamıştık. Kurulumunu yapmıştık. Ee, bu dersimizde buna devam ediyoruz. Artık e, tema panelimizde bazı ayarlamalar yaparak temamız içerisinde bu ayarları kullanmaya çalışacağız. Ee, öncelikle sayfamızı açalım. Ee, localhost WordPress admin kısmından girişimizi yapalım. Evet, geçen dersimizde eklediğimiz bölüm Theme Options bölümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada üç tane farklı tab var. Yani üç farklı sekme var. Ve bu he, bu sekmelerde e, farklı e, özellikler var. Şimdi öncelikle şurada gördüğünüz gibi e, hata var arkadaşlar. Bu hatayı nasıl gidermemiz gerekiyor onu göstereyim. E, sitemizin bulunduğu klasöre geliyorum. WordPress Content. Şimdi biz geçen dersimizde plugins içerisinde Options Framework eklemiştik ve buradaki Options Check klasörü içerisindeki options nokta P H P'yi kopyalayarak kendi temamızın içerisine yapıştırmıştık. Dolayısıyla buradaki image klasöründeki e, şu resimleri almamıştık ve e, şurada da o resimler kullanılıyor. E, dolayısıyla biz bunları kopyaladık. Temam içerisindeki image klasörüne atıyorum ve sayfayı yenile dediğimde gördüğünüz gibi bu resimler de buraya çıkmış oluyor. Ee, çok önemli değil, sadece e, isteyenler için e, paylaşmış olayım. Şimdi arkadaşlar, yapmamız gereken e, aslında şunları kaldırıp kendi ayarlarımızı kullanmak. E, fakat ben bunların burada durmasını istiyorum. E, en azından örnek olarak göstereceğiz. E, şunlar burada dursun. Biz bir tane buraya ayarlar diye bir sekmeye ekleyelim ve bize lazım olan özellikleri kullanmaya bakalım. Evet. Şimdi geçen dersimizde söylediğim gibi biz tüm işlemlerimizi tema klasörü içerisindeki kendi temamızın içerisindeki options nokta P H P dosyasından yapacağız. Yani bunu kullanacağız. Dolayısıyla ben bunu açıyorum. Evet. Bakın buradaki tüm değerler varsayılan olarak eklenmiş. Bazı değişkenler eklenmiş. Ee, bunları çok bunlar bize gerekmiyor ama örnek olarak kullanmışlar. Sadece bizim için gerekli olan burada e, kategoriler, etiketler, sayfalar. Bunları ileriki derslerde kullanacağız arkadaşlar. Yani bizim sayfamızdaki etiketlerdir, sayfalardır, kategorilerdir. Burada e, bunları çekebiliyoruz. Şimdi e, gelelim Bu kodların anlamını arkadaşlar. Şimdi burada ilk kullanacağımız kod şurası. Başlık. Bu başlık nedir? Bakın Basic Settings demiş. Advanced Settings demiş. Text Editor demiş. İşte buradaki bu başlığı kullanmamız için o e, kullanacağımız kod şu. Bunu nereden anlıyoruz? Type kısmında heading yazıyor. Heading e, İngilizce'de başlık demek. Dolayısıyla biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Bakın bir diğer başlığımız e, örnek olarak göstermek gerekirse bakın Advanced Settings diye burada yer alıyor. Şimdi ben bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Fark etmiyor. Baştakini de kopyalayabilirsiniz. En sona ekliyorum. Return'dan öncesine ekliyorum arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi burayı ayarlar yapıyorum. Ayarlar. Kaydettim arkadaşlar ve Theme Option sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi ayarlar ve boş bir şekilde geldi. Şimdi buraya bir özellik eklemek istiyorum. Ne olacak bu özellik? Şimdi sayfamızı gelelim. Bakın burada anarsamadov nokta net yazıyor. Ben bunu e, temadan kendim değiştirmek istiyorum. E, diyeceksiniz ki bu zaten WordPress'te var. Evet var. Ayarlar kısmında şurada. Ben bu kısmı da kullanabiliyorum WordPress'in kendi e, fonksiyonlarıyla. Fakat biz şu an e, bunu değil, e, tema panelini öğrenmeye çalıştığımız için böyle bir şey kullanmaya e, kullanacağız diyelim. Yani neticede siz bunu farklı şeylerde de kullanabilirsiniz yani. Şimdi en başa dönüyorum. Burada arkadaşlar en basit özellikten başlıyorum. Text. Şunu kopyalıyorum. Bunun üzerinden açıklamaya başlayacağım. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bakın burada kullandığım özelliğin ismi yazıyor. Bunu site adı diyorum. Sitemizin adı. Başlığı, site başlığı da diyebiliriz. Evet, site başlığı. Description'ın kısaltması olan desc yazıyor. Yani açıklama kısmımız. Site başlığını buraya girmemiz gerekiyor. Evet. Açıklamamızı yazdık. I D kısmına bunun temamızda bu özelliği çekmemiz için buraya bir e, farklı I D yazmamız gerekiyor. Diğer özelliklerden farklı olması gerekiyor. Site başlığı diyorum. Evet. Site başlığı dedik. E, S T'de burası varsayılan alan. Buraya örneğin site ismimiz, site ismim Anar Samadov. Bu şekilde yazdım site, yani e, anlaşılır olsun diye. Çünkü şimdi bu varsayılan değerin nerede çıkacağını göstereceğim.
Class mini dediğini şimdi anlatacağım arkadaşlar. Type text dedik. Yani yazı girebileceğimiz bir alan olsun. Evet, tekrar yeniliyorum arkadaşlar ve ayarlar kısmına bakın. Şimdi burada biz yazı girebileceğimiz bir alan oluşturduk. Açıklamasını yazdık ve başlığını yazdık. Burada da varsayılan değerimiz. Az önce şurada girdiğimiz değer. Hatta varsayılan diyelim. Örneğin yenile dediğimizde bakın burası bu şekilde kalıyor. Ama ben bunu silip kaydet dediğim andan itibaren orası artık orada artık bir varsayılan değer olmuyor arkadaşlar. Mini dediğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası ufak bir şekilde çıkıyor. Bunu ben e, kaldırırsam gerek yok çünkü yenile dediğimde büyük bir şekilde site başlığımı girebileceğim bir alan çıkmış oldu. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar bunu temamızda nasıl kullanacağımıza. Şimdi ben site başlığını nereye yazmam gerekiyor? Title kısmına, yani header nokta P H P sayfamı açmam gerekiyor. Açtık. Title kısmım şurada. Bakın anarsamadov nokta net yazıyor. Sildim. P H P diyorum. Echo diyorum. Off get option parantez içerisinde parantez içerisinde çift tırnak içerisinde e, I D'mi yazıyorum. I D'm neydi? Site başlığı. Şuraya site başlığını yapıştırdık. Sayfayı yenile dediğimde herhangi bir şey çıkmadı. Neden? Çünkü herhangi bir başlık girmedim. Evet. Buraya Anar Samadov'un, evet, farklı klavyeler kullandığım için sürekli evet, kişisel blog sayfası diyelim. Pardon, kaydediyorum. Evet, yenile dediğimde Anar Samadov'un kişisel blog sayfası diye burada çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde kullanıyoruz. Ee, bir sonraki dersim, dersimizde diğer özellikleri kullanmaya çalışacağız. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.